Cumhuriyet Halk Partisi İl Genel Meclis üyeleri olarak Bolu'daki Yuva Köyü'nde yaşanan sıkıntılarla ilgili meclisin ilk gününde vermiş olduğumuz önergeler adına bu toplantıyı yapma gereği duyduk. Saygıdeğer Bolulular, Cumhuriyet Halk Partisi İl Genel Meclis üyeleri olarak Meclis Başkanlığı'na ilk meclis gününde iki adet önerge verdik. Önergelerimizin bir tanesi köyümüzde meydana gelen zehirlenmelerin araştırılmasıyla ilgili komisyonun kurulması. Diğeri ise Bolu Belediyesi tarafından köylerimizde mevcut kullanılmakta olan su depolarının yenilenmesiyle ilgiliydi. Vermiş olduğumuz önergelerin ikisi de AKP ve MHP oylarıyla, yani oy çokluğuyla reddedildi. Saygıdeğer vatandaşlarımız ve basın mensubu arkadaşlarımız, biz biliyoruz ki zehirlenmelerin sebebi araştırılsın ve bununla ilgili bir komisyon kurulsun. Meclis Başkanı Sayın Yaşar Yüceer de zaten araştırılıyor, bizim araştırmamıza ve komisyon kurmamıza gerek yok diye topu taca atıyordu. Köye yapılan suyun projesini hazırlayan biziz. Suyun tahsisini yapan biziz. Sıkıntıları araştırmak, sorumluluktan kaçmamak da bizlerin görevi olmalıdır. Üstüne üstlük Bolu Valiliği tarafından ve İl Sağlık Müdürlüğü tarafından her ay rutin olarak yapılan incelemelerde, her ay rutin olarak yapılan su analizlerinde de bu köylerimizde ve bunun gibi yaklaşık onlarca köyümüzde, belki 15 köyümüzde su analizleri sonuçları da ortadadır. Bugüne kadar Sağlık İl Müdürlüğü tarafından yapılan su analizlerinin de acil olarak araştırılması ve kamuoyuyla paylaşılması gerekmektedir. Saygıdeğer arkadaşlarım, Başkan Sayın Yüceer'in yaşanan ölümlü olayla ilgili açıklama yapmak yerine konuyu Sayın Cumhurbaşkanımız gibi Amerika Birleşik Devletleri'nden, Almanya'dan getirip yuva köyümüze iliştirilmesi de tamamen algı yönetimini iyi yönetmesinden kaynaklanıyor. Dış güçlere mi bağladık diye sorduğumuzda da bir tek cevap veremeden çıkıp meclisten gitmiştir. Biz insan yaşamı söz konusu, su hayattır, depoları inceleyelim diyoruz, bizi şov yapmakla suçluyor. Biz sorunun kaynağı nedir diyoruz? Zehirlenmelerin Amerika Birleşik Devletleri'nde maruldan, Almanya'da salatalıktan, yuva köyümüzde ise henüz daha belli olmayan bir sebeple gerçekleştiğini söylüyor.
Burada hayatını kaybeden Ertem ailesine, hastanede yatan tüm vatandaşlarımıza bir de önerimiz olacak. Üst yetkililer hakkında soruşturma neticesinde savcılığa suç duyurusunda bulunmaları gerekmektedir. Bildiğiniz gibi yakın tarihte Kıbrıscık ilçemiz Karaköy'de havuzda boğularak ölen 9 yaşındaki yavrumuzun sorumlularının ne olduğu, sonuçlarının, soruşturmanın sonuçlarının hangi aşamada olduğu hiç kimse tarafından bilinmemektedir. Bu olayın da, yaşanan bu ölümlü olayın da üstünün örtülmemesi sağlanmalıdır. Bu anlamda yapılacak tüm çalışmaları, sonuçları, verilecek tüm kararları, soruşturma sonuçlarının da sonuçlarıyla birlikte Bolu kamuoyunu bilgilendirmek bizim asli görevimizdir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi İl Genel Meclis Üyeleri olarak Ertem ailesine öncelikle vefat eden arkadaşımıza Allah'tan rahmet diliyor. Tüm hastalarımıza da şifalar diliyoruz. Kamuoyunu saygıyla selamlıyoruz. Şimdi bildiğimiz kadarıyla artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti seçim trendine girdi. Bu seçim trendinde yaşananların tamamı yaklaşık yıllardır siyasetin içinde olan biri olarak arkadaşlarımızla da bunu değerlendirdiğimizde artık Bolu'da bir boşluğun olduğunu, siyaseten çok ciddi boşlukların olduğunu, işte hem AK Parti kanadında merkezden seçilen milletvekilindeki boşluk, il başkanındaki boşluk ve diğer boşluklardan dolayı yıllardır da İl Özel İdaresi'nde AK Parti'nin çeşitli katmanlarında çalışarak halkla birebir ilişki kurduğuna inanan Sayın Yaşar Yüceer'in artık milletvekilliğine yavaş yavaş kollarını sıvadığı ve milletvekilliğiyle ilgili ciddi bir düşüncesi olduğu tahmin ediliyoruz. Ve bunun içinde orada yaşanabilecek herhangi bir tartışmalarda, herhangi bir sıkıntılarda olayın daha büyümemesi gerektiğini, olayın tamamen böyle rutin devam ederken kendisinin de önünün açıldığını düşünüyoruz. Ve zannediyorum ki içeride de çok büyük sıkıntılar yaşamamak adına Sayın Yüceer milletvekilliğine artık aday diye görmekteyiz. Yani içeride stres yaşamasın, işte mecliste tartışmalar olmuyor. Süt liman bir meclisi yöneten bir başkanın haliyle milletvekilliğinde de Bolu'yu yönetebileceği kanısında olduğunu düşünmekteyiz.